Savaşın son yıllarında ise siyasi müşavir olarak Ahmet Ağaoğlu ile beraber Kafkasya'ya gönderilmiştir. Fakat Kafkasya Federasyonu dağılmasından sonra Gence'de Nuri Paşa'yı bulup Azerbaycan aydınları ile Osmanlı hükümeti arasındaki görüşmeye katılmıştır. Görüşmenin sonucunda günümüz Azerbaycan Cumhuriyeti'nin temellerini atan önemli isimlerden birisi olmuştur. Savaştan yenilgiyle ayrılan Osmanlı Devleti artık itilaf devletlerin parçalanmasını ve bölünmesine hazırdı. Ve bunu ortak koşan da şüphesiz Damat Ferit Paşa hükümetiydi. Damat Ferit Paşa hükümeti ise Ali Bey'i iki defa tutuklatmış, Bekir Bölükağa'nda aylarca hapis yatmış ve son anda ise Malta Adası'na sürülmekten kurtulmuştur. Ali Bey İstanbul Fakültesi'nde bin dokuz yüz yirmi beşte muallim ve bin dokuz yüz yirmi altıda ise müderris olmuştur. Ardından aynı tarihte Bakü'de düzenlenen birinci Milletler Arası Türkoloji Kongresi'nde Türkiye heyeti olarak katılmıştır. Ali Bey bulunduğu fakültede bin dokuz yüz otuz birde emekli ayrılmış ancak iki yıl boyunca ders vermeyi sürdürmüştür. Mustafa Kemal'e düzenlenen İzmir suikast davasına adı karışsa da yargılama sonucu beraat etmiştir. bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da düzenlenen üçüncü Türk Dil Kurultayı'nın çalışmalarında iştirak etti. Hüseyinzade Ali Bey tüm yaşamını Türk dünyasının birliğine ve modernleşmesine adayan bir mütefekkir olarak on yedi Mart bin dokuz yüz kırkta İstanbul'da vefat etmiştir.